Merhabalar. Şimdi size bir video izleteceğiz. O videonun üzerinde de biraz konuşacağız. Siz de ilginç bulacaksınız. Bir bakalım önce videoya.
Çok duyuyorum. Amerika'nın işsizlik oranı Türkiye'ninkinden fazla imiş. İmiş. Gelin size bunu bir video ile göstermek istiyorum. Bakın, McDonalds'ta işe başlamanız için size önden bonus para veriyorlar. İşe başlarken üç yüz, ilk paycheck yüz ve ilk iki ayda yüzer dolardan altı yüz dolar.
Adem, sen de ben de ikimiz de Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyoruz. Ben neredeyse altı yıl oldu. Senin yedi yıl bitti değil mi? Daha mı fazla oldu?
Evet, yediden fazla oldu.
Evet, e, bu arada işte Amerikan ekonomisini de yakından takip ediyoruz. Hem sağlık sistemi hem ekonomisi hem işte güncel hayat, hayatın içinde yaşadığımız için pek çok şeyi de muhatap oluyoruz. Onlarla görüyoruz, e, anlamaya çalışıyoruz. E, bu <clears throat> pandemi dönemi dahil olmak üzere Amerikan ekonomisini Amerika'yı yönetenlerin çok iyi yönettiğine e, şahsen şahit oluyoruz. E, işsizlik meselesi e, pandemiden dolayı her yer kapanınca çok ciddi yardımlar yapıldı. Çalışanlara işsizlik parası verildi, çalışmayanlara evlere çekler gönderildi, insanlar ekonomik hayatlarına devam etsinler diye. Türkiye'de bazı propagandalar yapılıyor, işte Amerika'da işsizlik oranları artıyor vesaire gibi. Fakat görülen ve yaşananlar bu değil, gerçek de bu değil. E, şu anda pek çok şirket çalışacak eleman arıyor, yeter ki gelsinler deyip onlara yeni sürprizler, bonuslar veriyor. Senin bu konudaki gözlemlerin neler? Öyle başlayalım. Benim de şahit olduğum bazı örnekler var.
Ee, şöyle söyleyeyim, Amerika'da e, yani bir kere Amerika bir ekonomisi çok büyük bir ekonomi ve tüketime dayalı. Yani tüketim e, zinciri çok güçlü bir zincir ve dolayısıyla hizmet sektörü çok canlı. Yani öğrencilerden tutun normal gençlerin herkese, herkes hizmet sektöründe iş arıyor, çalışıyor. Çünkü e, çok kolay para kazanmanın ve böyle bir özel eğitim istemeyen alanların olduğu alanlar. Yani az önceki videoda gördük McDonalds örneğinde mesela. Şu anda McDonalds çalışacak adam bulamıyor. Neden? Çünkü e, Covid döneminde ortalama herkes, yani vergi kaydı olan herkes ciddi yardımlar aldığı için devletten e, çalışma ihtiyacı hissetmediler. Zaten Covid döneminde böyle bir sıkıntı vardı. Birçok insan o işsizlik parasıyla devam edip çalışmak da istemiyor. Çünkü işsizlik parasıyla geçinmek yetiyor şu anda onlara. Ama onun dışında ya ekonomi açıldı, ekonomi canlanıyor ve iş bulmak neredeyse şey işçi bulmak mümkün değil. Yani garsonlardan tutun e, hizmet sektöründe temizlikçiden güvenlikçiye, ne bileyim işte e, mesela Uber'den tutun başka başka alanlara e, inanılmaz promosyonlar var. Ya bana cep telefonuma her gün mesaj geliyor. İşte e, Lyft şunu veriyor.
Şimdi ben de onu diyecektim. Şimdi sen de sen de ben de aslında birer Uber şoförüz.
Heh,
Benim yani ben de bir sürü Uber şoförlüğü yaptım. Sen de yaptın. E, application'larımız var. Yani application'larda onun üzerinden zaten Uber e, uygulamasını kullanıyoruz. Bu uygulama da sana da geliyordur, bana da geliyor. Diyor ki eğer diyor bu akşam diyor şeye çıkarsan, trafiğe çıkarsan ekstra diyor otuz dolar para alacaksın üç tane sefer yaparsan ya da işte bir hafta boyunca şu kadar sefer yaparsan ekstra iki yüz elli dolar daha kazanacaksın diye sürekli böyle beni promote eden, beni de bana yol göstermeye çalışan, bir an önce gel biraz araba kullan diyen promosyonlar gönderiyor Uber'de. Ee, acaba Uber şoförleri biraz azaldı da ondan mı yapıyor? Neden böyle yapıyor bilmiyorum yani.
Yani hem azaldı hem de ekonomi canlanıyor. E, talebi karşılayamıyor. Yani birçok insan Covid döneminde Uber'i bıraktı. Çünkü riskliydi. Yani arabanın içerisinde bulaşma ihtimali yüksekti. E, birçok kişi bıraktı, geri dönmelerini teşvik etmeye çalışıyorlar. Ya öyle promosyonlar gönderiliyor ki işte üç arkadaşını Uber'e başlat sana bin dolar promosyon veriyorum falan diyen e-mailler geliyor sürekli. Ya bu şöyle, bu şunu gösteriyor. E, ekonomi canlandı ve çalışacak adam bulamıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye'deki izleyiciden bize, yani bunlardan bize ne diyecekler? Hayır öyle değil. Nedeni şu, bunu hep söylüyorum. Ben daha önce birkaç video da yaptım. Bunu daha önce ifade ettim. Ya e, Türkiye'den e, yurt dışına çıkma imkanı bulan herkesin yurt dışına çıkması ve yurt dışında e, alternatifler araması gerektiğini ben yıllardır söylüyorum. Hani bu Türkiye'deki K Y K zulmü falan olmasa da söylüyorum, ifade ediyorum. Yıllardır söylüyorum. Özellikle üniversiteyi yeni bitiren ya da üniversite çağına gelmiş herkesin yurt dışına çıkması, üç beş yıl orada çalışması, daha sonra dönmesi. Yani kendi bileceği bir şey, döner dönmez ayrı bir konu. Ama bunu yapması gerektiğini ısrarla söylüyorum. Şimdi bu az önce söylediğimiz konu gibi. Ya ben o ülkeye gittiğimde ne yaparım? Ben o ülkeye gittiğimde nasıl iş bulurum diye herhangi bir şekilde endişe etmesin kimse. İşte McDonalds örneğini gördünüz. Yani bir günlük eğitim veriyorlar.
Evet.
Bu arada ben söyleyeyim, ben McDonalds'ta çalıştım. McDonalds'ta şöyle yapıyorsunuz. İş görüşmesine gidiyorsunuz. Size eğer belli bir oranda işe alacaksınız, sizi alıyorlar. McDonalds'ın bir eğitim merkezi var. Oraya götürülüyorsunuz. Orada eğitiliyorsunuz. İşte nasıl yapılır, ne edilir? Hijyende, yemek pişirme şuralarında falan filan. O sonra gidip çalışmaya başlıyorsunuz. Hani eğer ekstra bir birikime şuna buna ihtiyacınız yok ve haftalık olarak paranızı alıyorsunuz ve sonuçta söyleyeceğim. Hani ben yurt dışına sadece garsonluk yaparak, sadece McDonald's'ta çalışarak, sadece Uber yaparak geçinebilirsiniz. Geçinmek de mümkün.
Evet.
Dolayısıyla hani ya ben e, buralarda
Yani hiç, hiçbirini, hiçbirini yapamazsanız, hiçbirini yapamazsanız, araba kullanıyorsanız, ehliyetiniz varsa pizza dağıtırsınız. E, haftada dört gün beş gün pizza dağıtsanız yani bekar bir insan o hayatını geçindirebilecek kadar parayı pizza dağıtarak kazanabilir.
tabii ki.
Bir de pizza dağıtmalar da burada güzel bir adet var. Adet derken artık normal her yere yayılmış durumda. Mutlaka pizza götürdüğünüz ev, iş yeri neyse onlar size tip deniyor ya, bahşiş veriyor. O bahşişler de bayağı aslında iyi oluyor yani. Bazıları bayağı iyi bahşişler veriyor. yirmi dolar otuz dolar bahşiş verenler var.
Evet.
Evet, yani hani e, Türkiye'de insanların kendini çok böyle çaresiz hissetmemesi lazım.
Bir, bir arkadaşım vardı. E, restoran işletiyordu başka bir yerde. O işte bu pandemi döneminde bahsetmişti. Diyor ki e, yani gerçekten çalışacak insan bulamıyorum. Eğer böyle buralarda yaşayan bildiğin böyle gençlerden vesaire birileri varsa lütfen bize gönder. E, biz eleman arıyoruz, bir türlü de bulamıyoruz. Olanları da çok fazla tutamıyoruz diye böyle e, yakarışta bulunmuştu. Yani en büyük sıkıntısı bir şey üretmek, müşteri bulmak değil, çalışan eleman bulmak. Yani somut bir örnek bu. İstersen bunlarla bitirmiş olalım. Yani e, ekonomi değişik bir şey. Ekonomiyi yönetmek önemli. Ekonomiyi canlı da canlı tutabilmek önemli. Bu konudaki siyasi iradenin, ülke yönetenlerin aldığı tavırlar önemli. İşte artık bizim şu anlattıklarımızdan seyircilerimiz kendilerine göre kıyaslamalar yapsınlar. Onları onlara bırakalım.
Evet, yani yürüyecek ayak yol bulur. Amerika'da iş imkanı çok, çalışma imkanı çok, alternatif çok. Siz yeter ki çalışmak isteyin. Ya ben bu işleri sevmem, işte pizzacıda çalışmam, e, McDonald's'ta çalışmam, ben garsonluk yapmam falan. Ya bu ait e, düşünceler Amerika'da Amerika'daki iş kültüründe e, ne kadar iyi eğitimli olsanız bile bu işlerde çalışan çok insan var ve bunlarla geçiniyorlar, bunlarla hayatlarını idame ettiriyorlar. Ben yurt dışına gitsem diye bakma, her şekilde çok kolay iş bulur. Ve buralarda şunu da uzatmış olacağım belki ama yani bir gençlere bir kariyer tavsiyesi de bulunalım. Ee, mesela Türkiye'de ne okusam ya da okumak istemeyenlere bir tavsiyede bulunayım. Ee, birkaç meslek grubu var. Amerika'da çok iyi para kazanıyor. Bir tanesi oto tamircileri. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Saati yüz elli doların altına hiçbir oto tamircisi çalışmıyor. Saati yüz elli doların altına bakın. Yani bir tamirciye gidiyorsunuz, basit bir iş yaptırmanız yüzlerce dolar. Çünkü Amerika'da işçilik çok pahalı. Oto tamircileri, klima tamircileri, bu tip alanlarda hani Türkiye'de kendine kariyer arayan gençlere söylüyorum. Bakın böyle gideyim doktor olayım, hakim, savcı olayım, tıp okuyayım falan demiyorsanız bu tip teknik alanlara ve bize alaya gelir Amerika'da işlere girersiniz ve çok iyi de para kazanırsınız. Çünkü oto tamircilerinin aldığı paralar,
Evet, Amerika'da Amerika'da emeğin emeğin bir karşılığı var. Gerçekten karşılığı var ve bu bir şey yaptıranlar da onun bir karşılığı olduğunu bilip ona göre parayı veriyorlar. Bu, bu bunun hakkı diyor yani.
ya şöyle söyleyeyim, yani Amerika'daki en popüler işlerden bir tanesi e, klima işleri. Mesela benim bir Türk akademisyen akademi bırakıp gitti klima yapıyor. Makine mühendisinden akademisyen olmuş birisi. Ve diyor ki ya ben akademisyenin alacağım paranın on katını kazanıyorum. Akademisyenin alacağım para bu kadar.
Evet. Tamam.
Da bunu alırım.
Bu, bu, bu iş ve iş ve kariyer üzerine konuşma.
Çünkü
Adem, başka bir zaman gene ara ara böyle bu iş ve kariyer üzerine konuşmalarımızı yapalım.
tamam.
Çok çok enteresan konularla karşılaşıyoruz, kişilerle karşılaşıyoruz.
Ya bir tanesi Ya bir tanesine fikir verelim, gitsin çalışsın, sertifikasını alsın, gelsin Amerika'da iş kursun. Sonra bize dua eder. Ya bak diyorum, sıhhi tesisatçılar. Bir tane e, sıhhi tesisat işi yapan kişi Amerika'da çok iyi paralar kazanabilir. Yani tesisat dediğimiz işte musluk tamiri, ne bileyim işte e, boru, ıvır zıvır, yani sıhhi tesisat dediğimiz şeyler. Hani böyle çok teknik işler değil. Elektrikçiler için söyleyeyim.
Plumber diyorlar ya onlar. Evet, plumbing.
Evet, elektrikçiler. Ya elektrikçiler Amerika'da inanılmaz para kazanıyorlar. İzleyicilerimize söyleyeyim. Hani bu konuda yatırım yapmak isteyen varsa çocuklarını oraya yönlendirsinler. Ee, çok basit işler için korkunç e, faturalar çıkartıyorlar ve eleman hani kimse başka bir şey olmak zorunda değil. Bunu hatırlatmış olalım.
Gerçekten bu kariyer planlaması konusunda kendi tecrübelerimizden ve te- bu işi bilenlerden alacağımız bilgilerle e, seyircilerimizi bilgilendirecek yayınlar önümüzdeki zamanlarda da yapalım. Çünkü hayatın içindeyiz, yaşıyoruz. Uber'den yaptığımız işlere kadar, fotoğraf işine kadar bir sürü konularda hayatın içindeyiz. Ne, nelerden insanlar ilgi görüyor, nelere göstermiyor, nasıl fırsatlar var? Bunları da önümüzdeki zamanlarda konuşalım istersen.
Olur yani, izleyiciden talep gelirse bunlar için özel program.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Ee, görüşürüz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Şöyle şöyle diyelim mi? Yani böyle neler olup bittiğini öğrenmek isteyenler bize D M'den yazsın falan.
Tabii yani hayır, yani bu konuda talep gelirse e, buradaki yaşama, buradaki iş alternatiflerine dair ayrı programlar yapabiliriz. Çünkü sonuçta e, bu programlar birilerine fikir verir, birilerine ufuk açar, gidip Amerika'da, Avrupa'da üniversite okuma, oralarda çalışma e, yolları açarsa insanlara ben bundan memnun olurum. Ben bunu yıllardır söylüyorum, savunuyorum. Yani ihtiyacınız olan şey paraya ya da e, böyle çok önemli yeteneklere sahip olmak değil. İhtiyacınız olan şey cesaret. Yurt dışına çıkıp oralarda basit işler olarak akademik kariyer de yapabilir.
Evet.
Çok başarılı işlere de imza atabilirsiniz.
Çok birkaç tane çok enteresan olay yaşadım. Bazı şeylere şahit oldum. Onu şimdi burada konuyu açmayacağım ama eğer bir daha böyle bir program yaparsak direkt kendi yaşadığım şeyi bir sonrakinde anlatmak isterim. Peki, bitirelim. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.